Eyvallah abi. Eyvallah. Of. Abi neredesin sen ya? Bak Haydar Yüzbaşı Kopuz Albay'la konuş.
Serdar, dinle beni.
Heh. Söyle abi.
Anneme iyi bak.
Niye? Ne oldu ki?
Sözümü kesme. Dinle beni. Kardeşimle evleneceksin. Bundan sonra sana emanet. Annem de öyle. Annem öz annendir. Kardeşim de karın olacak. İkisi de sana emanet.
Niye abi? Neden? Ne oldu ki?
Serdar, söyleyeceklerim bu kadar. Gir içeri.
Yok hayır, sen niye? Nereye gidiyorsun sen? Niye ki? Ne oldu?
Sana bir şey söylediğime pişman etme beni. Gir içeri.
Gel.
Hocam, Kutalmış Bey'in test sonuçları çıktı.
Ne kadar ömrümüz kalmış doktor?
EKG'niz ve kan verileriniz normal. Yani herhangi bir sıkıntınız yok. Aşırı stres ya da yorgunluk tetiklemiş olabilir. Dinlenmeniz gerekiyor komutanım.
<laughs> Keşke, keşke. Nerede o günler? Pekala, ben müsaadenizi isteyeyim.
Tekrar geçmiş olsun komutanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağlığın yerinde mi general?
Burası yeri değil yüzbaşı.
14 yaşımdan beri akıttığım alın terimi bir günde elimden aldın.
Kes sesini.
O kadar kolay değil.
Bana bak. Buradan defol git. Kendini daha fazla rezil etmeden defol git.
Komutanım! Sedye hemen! Hadi hadi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.